Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir kanalda sizlerle birlikteyim. E, bu kanalda futbolla alakalı tahminlerimiz olacak. Spor Toto Süper Lig olsun, Ziraat Türkiye Kupası olsun, Avrupa'da olsun. Temsilcilerimiz elense bile biz Avrupa'daki tahminlerimize devam edeceğiz. Bunu söylemek istiyorum. E, kanalımızın adı da zaten herkesin anlaşılacağı üzere futbol tahmin olduğundan dolayı e, burada değişik maçların tahminlerini yapacağız sizlerle birlikte diyorum ve kanalımızı bu şekilde açmış oluyoruz. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Evet, şimdi ilk maçımız burada Trabzonspor Hatayspor'da. Evet, biliyorsunuz ki her haftada dokuz tane maç var ve biz de ilk üç maç, sonraki üç maç ve en sonki üç maç şeklinde tahminlerimizi yapacağız. Ee, ilk maç Trabzonspor Hatayspor, yine bu da gecikmedi. Teknik aksaklıklardan dolayı aynı zamanda ikinci haftadan başlıyoruz. Bunu da söyleyeyim. İlk haftayı maalesef yapamadık. İkinci haftadan başlayacağız ve son haftaya kadar Süper Lig'de tahminlerimize hız kesmeden devam edeceğiz. Şimdi ilk başta burada Trabzon Hatay'ı bir sıfır yendi gördüğünüz gibi. Cuma günü dün oynandı maç saat dokuzda. Bu arada şu anda Kayseri İstanbul maçının tam olarak başlangıç saatine girdik. Onu söyleyeyim sizlerle birlikte. İnanmayanlar için şöyle saati göstermek istiyorum. Hemen nasıl göstereceğim saati, bir dakika. Ee, evet, burada gördüğünüz gibi saat tam olarak bir dakika önce başladı mücadele. Ben yani bakmayacağım. İnanan olur, inanmayan olur. Umurumda olmaz inanmayanlar için, onu söyleyeyim. Hiçbir şekilde bakmayacağım maça. Ona göre tahminimizi yapacağız şimdi. Trabzon Hatay'ı bir sıfır yendi dedik ve geçtik. Şimdi bugünkü saat burada gördüğünüz gibi bugün cumartesi günü saat yediyi çeyrek geçe az önce başlayan mücadelede Ekotel Kayserispor evinde İstanbulspor ağırlıyor. Ee, evinde Kadir Has Stadyumunda ve Suat Arslanboğa bu maçın hakemiymiş. VAR hakemi ise Bülent Birincioğlu'ymuş. E, şimdi bizim için tabii ki de birinci hakem ve VAR hakemi önemli. Bunlara da baktık, şöyle bir göz gezdirdik ve bence bu maçı arkadaşlar Kayserispor evinde kazanır gibime geliyor. Hemen şöyle bir renk seçmek istiyorum. Şu renk benim gözüme güzel geldi. E, Kayserispor iki, İstanbulspor bir mi diyelim ya? İstanbul'da bir gol yazdım hadi. Hadi iki bir. Tamam, iki bir dedik. Evet, küçük bir renk değişikliğinden sonra devam ediyoruz hemen. Yine bugün arkadaşlar saat dokuzu kırk beş gece başlayacak mücadelede arkadaşlar. Galatasaray kendi evinde Nef Stadyumunda Bitexen Giresunspor konuk ediyor. Kadir Sağlam. Bu arada sponsorları da henüz alışabilen var mı? Ben hiçbir sponsora alışamadım. Arabam nokta com Konyaspor, Hangi Kredi Ümraniyespor, Bitexen Giresunspor. Gerçekten ilginç sponsorlar var bu sene. Hakan Ceylan da maçın var hakemiymiş. Kadir Sağlam normal gerçek birinci hakemi dedik. Şimdi Galatasaray sürpriz bir şekilde yenilebilir gibi geliyor bana, biliyor musunuz? Ama yani içimden sadece bunu söylemek istiyorum. Galatasaray yenilirse benim için sürpriz olmaz. Sadece bir anlık içime doğan şey bu ama tabii ki de ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum burada. iki birlik bir yine galibiyet alır gibime geliyor Galatasaray arkadaşlar. Evet, T F F'nin resmi sitesindeyiz bu arada, onu da belirtelim. Şimdi hemen şöyle birazcık aşağılara ineceğiz arkadaşlar. Adana Demirspor, Demir Grup, Sivasspor mücadelesiyle devam edeceğiz. Hemen şöyle bir şurayı da temizledik. Evet, çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hız kesmeden devam ediyoruz.
Bu da bugünmüş lan. Bu maç da bugünmüş. Cumartesi yine saat dokuz kırk beş gece Galatasaray Giresun maçı ile beraber başlayacak bir diğer maçta Adana Demirspor Demir Grup Sivasspor maçı Yeni Adana Stadyumunda oynanacak. Mert Güzenge maçın hakemi, Serkan Tokat maçın var hakemi. Çok güzel. Şimdi Sivasspor'un e, geçen sene sadece Ziraat Türkiye Kupası alması dışında bir başarısı olduğunu ben düşünmüyorum. E, Adana Demirspor bu maçı üç birlik bir skorla kazanacak gibime geliyor benim. üç bir Adana Demirspor maçı alır dedim. Ve hemen devam edeceğiz şimdi. Hangi Kredi Ümraniyespor Fraport Antalyaspor maçı var burada gördüğünüz gibi. E, Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynanacak. Ümraniye'nin stadı tam kapasitesi yetmiyor mu, öyle bir şeyler vardı. Pazar günü yarın saat yedi çeyrek gece başlayacak yine mücadele. Çağdaş Altay maçın hakemi henüz var hakemi belli değil. Yakında belli olur diye düşünüyorum. Eee Valla Ümraniye ilk maçta Fenerbahçe ile üç üçlük bir beraberlikle çok görkemli bir galibi, e, galibiyet değil, çok görkemli bir şekilde sezona giriş yaptı. Antalyaspor yine on altı maçlık yenilmezlik serisini Galatasaray karşısında maalesef bozdu. Nuri Şahin'le yine güzel işler başaran bir Antalyaspor var. E, bu yüzden valla çok zor bir maç açıkçası. Maçın ayrıca Ümraniye'nin evinde olması ama yine Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Ümraniye'ye ne kadar taraftar gidecek orası da ayrı bir muamma. E, ben Ümraniye bir gol atar gibime gidiyor. Şöyle bir diyorum Ümraniye için. Ve Antalyaspor iki diyorum. Evet. Antalyaspor iki bir kazanır gibime geldi bu maçta benim. Hemen şöyle bir iki bir yapıştırdık Antalya'ya ve devam ediyoruz. Pazar günündeki bir diğer maçımız burada yine aynı saatte. E, saat yedi çeyrek gece Gaziantep Futbol Kulübü Yeni Hatay Stadyumunda M K Ankaragücü'nü mü konuk ediyor? Ney? Mustafa Kürşat Filiz maçındaki mi? Neden Yeni Hatay Stadyumunda oynanıyor lan maç? Bunu bir kontrol edeceğim. Arkadaşlar Antep'in kendi sahasının Kalyon Stadyumu'nun hazır olmaması nedeniyle Antep'in yakındaki bir il olan Hatay Stadyumunda Hatay'da oynanması e, kararlaştırılmış ve bu şekilde Hatay'a alınmış maç. İlginç. <laughs> Gerçekten ilginç. Ee, Antep kendi evinde iyi bir takım. Ankara Gücü bu sene yaptığı transferlerle ses getiren bir takım. iki ikilik bir beraberlik bekliyorum ben bu maç için konuşmak gerekirse arkadaşlar ve böylece bu üçlüğümüzü de bitirmiş olduk. Sıradaki diğer üçlüğümüze hemen şöyle bir göz gezdirelim demek istiyorum ben. Ama öncelikle şuraya bir notumu alayım. iki iki tamamdır. Evet, notumuzu aldık. Şimdi devam edelim. Şöyle bir bakalım. Evet, sıradaki üçlüğümüz de bu şekilde, artık son üçlüğümüz bu arada. Bu arada bomba bir üçlü gelmedi mi <laughs> abi? Çok bomba bir üçlü geldi. Maçlara bakar mısınız? Yine pazar günü, yine yarın saat dokuz kırk beş gece Corendon Alanya Spor ne lan? Corendon nasıl bir sponsor? İlk defa gördüm. Alanya Oba Stadyumu Beşiktaş'ı ağırlıyor. Yasin Kol valla çok zor bir maç. Alanya geçen hafta, geçen hafta Karagümrük'e karşı çok önemli bir galibiyet aldı. Francesco Farioli ile beraber yükseliş devam ediyor Alanyaspor'un. Beşiktaş'ta Valerien Ismael ile beraber iyi bir tempo yakalayacak gibi duruyor ama yine Valerien Ismael'i taraftar böyle tam da benimseyemedi. Bunu söylemek gerekir.
E, şimdi valla bu maç çok sıkıntı bir maç biliyor musun? Ama ben bu maçı Beşiktaş'ın kazanacağını düşünmüyorum. Bu maçı Beşiktaş'ın kazanacağını düşünmüyorum. E, Alanyaspor hatta yenebilir bile. Yenerse sürpriz olmaz, hatta yener diyeceğim ben ya, biliyor musunuz? Ama çok değişik bir skor vereceğim bu maça, bir dakika. Bak tutarsa tutabilir de. Tutabilir de. Alanyaspor üç, Beşiktaş iki. Benim maç skorum bu arkadaşlar. Alanyaspor kendi evinde Beşiktaş'ı üç iki yener gibime geldi. Vallahi tamamen bir öngörü. Tutmayabilir, tutabilir. Beşiktaş belki de çok farklı bir şekilde bu sezon Valerien Ismael ile şampiyon da olabilir. Tabii ki biz hiçbir şeyi bilmiyoruz. Sadece bizim yaptığımız şey tahmin. Evet, pazartesi gününe geldik burada artık. Saat yedi çeyrek geçe bomba bir maç var. Arabam nokta com Konyaspor Medipol Başakşehir ağırlıyor. Kendi evinde Medaş Konya Büyükşehir Stadyumunda Sarper Barış Saka maçın hakemiymiş. Şimdi şöyle bir ilginç olay var. Biliyorsunuz ki hem Konyaspor hem Başakşehir ikisi de Avrupa'da ülkemizi temsil eden takımlar. Ve Konyaspor'un Avrupa'dan elenmesiyle beraber sadece lige odaklanacağını burada herkes biliyor yani. Sadece lige odaklanacak bu dakikadan sonra Konyaspor. Başakşehir de hem Avrupa'da hem de ligde e, çok iyi bir şekilde sezonu geçirip en iyi yere ulaşmak istiyor. Zaten Başakşehir'in de Emre Belözoğlu gibi bir hocası var. Konyaspor'un da İlhan Palut gibi bir hocası var. İki hoca da çok iyi, çok mükemmel işler imza attı geçen sene. Bu sene de ben yine iki hocadan da en iyi şekilde verim alacağını düşünüyorum iki takımın da. Yani baktığımız zaman çok zor bir mücadele ama Konyaspor'da böyle hafiften bir düşüş gözlemledik. Özellikle Ahmet Çalık'ın vefatından sonra da Konyaspor'da kötü bir düşüş gözlemlendi ve Abdülkerim Bardakçı'nın da Galatasaray'a gitmesiyle beraber defansındaki sıkıntıları görüyoruz. Calvo diye, Francisco Calvo diye güzel bir stoper aldılar ama Calvo'nun yanındaki stoperler Süper Lig seviyesinde mi gerçekten e, pek anlayamıyorum ben. O yüzden Konyaspor maçı kazanamaz gibime geliyor ama Başakşehir'de Konya'nın evi yani Konya taraftarını herkes biliyordur diye düşünüp iki ikilik beraberlik bekliyorum yine ben bu maçtan da. Çok keyifli bir maç olur yalnız, onu söyleyeyim. Kesinlikle bu maçın en iyi, haftanın en iyi maçı bu maç olur diye düşünüyorum. Ben şöyle biliyorsunuz, gerçi bilmeyenler olabilir, onu da belirtelim. Biz haftanın en iyi maçlarını her gün, her seferinde şöyle bir yıldız atarız arkadaşlar. O yüzden bu maça da yıldızımızı atmak istedim. Evet, şimdi son maçımıza geçtik artık. Burada yine pazartesi günü yine Avrupa'dan dolayı Fenerbahçe'nin maçı en sona sarktı. Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda Fenerbahçe'yi ağırlayacak Mete Kalkavan maçın hakemi. <clears throat> Şimdi yine tabii ki zor geçebilecek bir mücadele. Bir İstanbul derbisi aslında.
Valla Fenerbahçe Jorge Jesus'un gelmesiyle beraber çok karma karışık bir hale büründü. Kimse Fenerbahçe'nin ne yapacağını bilemiyor bu dakikadan sonra gerçekten. Değişik bir maç olur ama bence Fenerbahçe Kasımpaşa'ya da yenilmez gibi geliyor. Çünkü Başakşehir Kasımpaşa'yı dört sıfır yendi yani. Kasımpaşa'daki geçen seneki Kasımpaşa'dan şu anda eser yok gibi gözüküyor. Bu yüzden Fenerbahçe maçı kazanır gibi geliyor arkadaşlar bana. Kasımpaşa bir diyorum. Fenerbahçe üç diyorum ya. üç bir Fenerbahçe maçı alır gibi bu. <laughs> Bir dakikalar renkler yanlış oldu ya. Dur. Şimdi altta bin tane linç yiyeceğiz yorumlarda. Şöyle. Tamam, üç bir Fenerbahçe. Bir de tam Fenerbahçe'nin renkleriyle. Şimdi aynı renkler Ankara Gücü'nde de var ama işte demezsiniz ki. Neyse. Fenerbahçe Kasımpaşa'yı üç bir yener diyorum. Ve böylece bu haftamızı bitirmiş olduk. Şimdi toplu skorlara geçeceğiz. Haftanın eğlenceli maç oranına geçeceğiz sizlerle birlikte. Evet, bu bölümümüzde nasıl oluyor hemen sizlere anlatmak istiyorum. Burada yine Süper Lig'deki maçların hepsinin toplu skorlarını yazıyoruz ve kaç tane eğlenceli maç varmış kendi kafama göre ben değerlendiriyorum ve yüzdelik bir dilim çıkartıyoruz ortaya. Bakalım şimdi bunu yapacağız sizlerle birlikte. Ben hemen hiç hız kesmeden skorları yazıp geliyorum. Bu arada gördüğünüz gibi Kayserispor'un İstanbulspor'a karşı bir sıfırlık üstünlüğü var şu anda. Miguel Cardoso ile dördüncü dakikada golü bulmuş Kayserispor. Tebrik edelim. Evet, toplu skorlarımızı yazdık burada sizlerle birlikte. Bu arada Kayseri'yi yazmayı unutmuşum. Hemen düzelteyim. Evet, Kayseri İstanbul maçında yazdık. Ee, şimdi haftanın eğlenceli maçlarına bakacağız sizlerle birlikte. Bir kere biliyorsunuz ki Konyaspor Başakşehir maçına yıldızımızı atmıştık. Hemen şöyle bir, o yüzden yıldız diyelim. Konyaspor Başakşehir haftanın en eğlenceli maçı bana göre. Daha sonra Trabzon Hatay maçı eğlenceli miydi? Eğlenceliydi. Kayseri İstanbul o kadar eğlenceli olacağını düşünüyorum. Adana Demirspor Sivasspor maçına bir bakın ya. Vallahi bir şeyler yapabilirler. Galatasaray Giresun bence olacak eğlenceli. Ümraniye Antalya. İki takım da neler yapabileceğini göster diye düşünüyorum ben. Gaziantep Ankaragücü en eğlenceli ikinci maç olarak görebiliriz ama bence Alanya Beşiktaş'ın önüne geçemez asla. Alanya Beşiktaş haftanın en eğlenceli ikinci maçı, bunu söyleyeyim. Evet, bu kadar. Yani altı tane maç. dokuzda altı ne yapar? Evet, hesapladık ve sıfır nokta altı altı yani yüzde altmış beş diyebilir miyiz? Evet. yüzde altmış beşlik bir arkadaşlar haftanın eğlenceli maç oranı var diyebiliriz. Hemen şöyle yüzde altmış beşimizi buraya yapıştıralım. Bakalım, bana göre haftanın eğlenceli maçları da bu şekildeydi. yüzde altmış beşlik bir eğlenceli maç oranımız da oldu. Videoların konsepti bu şekilde ilerleyecek. Bu maç, bu kanal sadece tahmin amaçlı bir kanal. Hiçbir şekilde hiçbir takımı kötülemek için açılmadı. Bunu da söyleyeyim yine. Burada da videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Her hafta tahminlerimize devam edeceğiz. Avrupa maçları olduğu zaman Avrupa maçlarının da tahminlerine devam edeceğiz ve burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Bu tarz videoların devamı için sizin like'larınız, yorumlarınız ve abonelikleriniz tabii ki de çok önemli. O yüzden videoya like atıp kanala abone olmayı ve aşağıda yorum yazmayı unutmayın diyorum. İlk videomuz özel hayırlı olsun da yorumları alırsak çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.